Evet sevgili arkadaşlar, yeni projeye tekrardan karşınızdayım. Bu projem hem hava sporlarını hem de su sporlarını birleştiren bir proje. Projem karavanım tepesinde. Onları bağladım. Aracımın yağına suyun eksiklerini kontrol ettim. Motorumu da arkaya bağladım. Şimdi Fethiye'den Alanya'ya uzanan bir yolculuktayız ve Alanya'da yeni projemi hayata geçireceğim. Bu projeye tekrardan gündeme oturacağız arkadaşlar. Alanya'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abi.
Hayır, kamera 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 tamam, kurtardık.
Hadi gönder.
We keep seeing their eyeballs glued to us on the sidewalk, but that look could kill. Oh, they are trying so hard to find all the weaknesses inside, but, but it's gonna spill. Oh, can we take a minute, turn and face the critics? Let's put flowers in our hair like we don't care. And dance a village clown moves, nobody's stopping our groove. Ooh, that's good, it's just you and me. And making me laugh with your moves, ain't no stopping our groove. Ooh, that's good, it's just you and me. And we can clown around, clown around. Yeah, and we can clown around when it's just you and me. Oh, you and me are a vibe, girl. Disco some fun like one of a kind, girl. Till morning's here. But when opinions start to guide us, we won't let them define us. No, we'll play it by ear. And I know that you're shy, but we can clown around tonight. Uh-uh. You know the circus leaves town when it's light. And dance a village clown moves, nobody's stopping our groove. Ooh, that's good, it's just you and me. And making me laugh with your moves, ain't no stopping our groove. Ooh, that's good, it's just you and me. And we can clown around, clown around. Yeah, and we can clown around when it's just you and me. Now it's your turn to clown around and take a train to Freaky Town. And we could just clown around like this, you know, we could just clown around a bit and dance a village clown moves. Nobody's stopping our groove. Ooh, that's good. It's just you and me. And making me laugh with your moves, ain't no stopping our groove. Ooh, that's good. It's just you and me. And we can clown around, Clown around. Yeah, and we can clown around when it's just you and me. And we can clown around, clown around. Yeah, and we can clown around when it's just you and me. We keep seeing their eyeballs glued to us on the sidewalk, but that look could kill. Oh, they are trying so hard to find all the weaknesses inside, but it's gonna spill. Oh, can we take a minute, turn and face?
Hadi. Hey!
Yapma.
Ben gidiyorum o zaman.
Sana iyi yolculuklar o zaman.
Haydi bakalım, görüşürüz. Birkaç mağara varmış. Şimdi oralara gideceğim. Oraları sizlere göstereceğim. Şu anda kırk merdivendeyiz. Bir rivayete göre tam şuradan kaleden aşağı inen kırk basamaklı merdiven varmış. Rivayette dedikleri de şudur. Kleopatra bu kırk basamaklı merdivenden aşağı inip burada denize giriyormuş. Şimdi buraya geziyorum. Hatta buralarda dalış tekneleri var. Ee, turistleri getirip burada dalış yaptırıyorlar. Buradan ilerisinde de fosforlu mağara var. O tarafa doğru artık yol alıyorum. Şu anda fosforlu mağarası içindeyim. Kleopatra'nın kırk basamaklı merdivenden indiği yerin yaklaşık e, yarım kilometre ilerisinde bulunuyor. Tam da burası. Fosforlu mağarası. Şu görmüş olduğunuz yerde Aşıklar Mağarası. E, buranın girişi diğer tarafa bağlanıyor. Yani kalenin diğer tarafına bir çıkış var. Buranın ismini de Aşıklar Mağarası koymuşlar. Fosforlu Mağarası'nın azıcık ilerisinde. Şimdi bu taraftan buruna doğru devam ediyorum. Ee, diğer yerde olan mağaraları gezeceğim. Burası da Korsan Mağarası. Çok çok eski yıllarda buradan tepeye bir çıkış varmış. Ama şu an tabii ki de e, o çıkış kapatılmış. Nereden çıkıldığı bilinmiyor tabii ki de. Çok büyük, muhteşem güzellikte bir mağara. Yukarıdan da küçük küçük sular damlıyor. Kayaların arasından gelen su damlacıkları var. Kokusu çok ferah. İnsanın içini rahatlatıyor aynı zamanda. Çok güzel bir kokusu var içerinin.
sekiz yıllık geçmişe sahip olan Alanya Kalesi'nin şu anda diğer tarafındayım. Yeryüzünde neleri görmüştük? Kleopatra'nın kırk basamaklı merdivenle denize indiği yeri, Aşıklar Mağarası'nı, diğer ucunun bu tarafa çıktığını, ondan sonra Fosforlu Mağarayı, Korsanlar Mağarası'nı ve şimdi de kalenin diğer tarafında şurada Kızıl Kale var. Renginden de anlaşıldığı gibi kırmızı bir tuğlalardan yapılmış. Burası da eskiden gemileri burada tamir edip daha sonra buradan da denize indiriyorlarmış. Tersanenin ve Kızılkale'nin önündeyiz şu anda. Etrafımız surlarla çevrilmiş olan kalenin şuradan da yukarıya çıkış merdivenleri var. Şimdi tersaneye giriş yaptım. Hemen karşımda bir tarihi bir tekne var. Aynen burada gemileri tamir edip buradan da denize indiriyorlarmış. Tersane şu an çıkıyorum. Ve yolculuğuma devam ediyorum. Bir projenin daha sonuna geldik. Belgesel tadında çok güzel bir projeye imza attık. Alanya'da yaptık bunu. Ve ben şimdi artık bu projenin sonuna geldim. Sevgili arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yeni projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.